Erzincan İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucu madde kuryeliği yapan şahıslara yönelik operasyon düzenlendi. İran otobüsleri üzerinde yapılan uygulamada, İran otobüsünde yolculuk yapan Abdülmennan S isimli İran uyruklu kişinin yutma yöntemiyle uyuşturucu taşıdığı değerlendirilmesi üzerine Erzincan Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde zanlının bedeninden yüz altı fişek halinde toplamda bir kilo yüz doksan sekiz gram afyon sakızı ele geçirildi. Abdülmennan S hakkında T C K yüz seksen sekiz suçundan yapılan tahkikat sonrası sevk edildiği mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.